Yeni bir video ile karşınızdayız. Videoya başlamadan önce, kanalımıza abone olarak destek veren herkese teşekkür ederiz. Bu videonun konusu, animizm. Animizm, doğanın canlı varlık olarak algılanması. Animizm, dünya genelinde birçok kültürde görülen eski bir dünya görüşüdür. Bu inanç sistemi, doğadaki varlıkların ve olayların canlı, bilinçli varlıklar olarak algılanmasını içerir. Animizmin temelinde, her şeyin bir ruhu veya canlı bir enerjisi olduğu fikri yatar. Animizmin temel ilkeleri. bir Her şey canlıdır. Animizme göre, sadece insanlar değil, ağaçlar, dağlar, nehirler ve hatta rüzgar gibi doğa unsurları da canlı varlıklardır. Bu varlıkların hepsi birer ruha sahiptir. iki Doğanın enerjisi. Animist inançlara göre, doğada dolaşan bir enerji veya ruh bulunur. Bu enerji, doğal olayları yönlendirir ve her şeyi birbiriyle bağlar. üç İnsan ve doğa arasındaki bağlantı. Animizm, insanların doğa ile derin bir bağlantısı olduğuna inanır. İnsanlar, doğanın bir parçası olarak kabul edilirler ve çevreleriyle uyum içinde yaşamaları gerektiğine inanılır. Animizmin kültürel yansımaları. bir Şamanizm. Animizm, birçok kültürde şamanizm ile ilişkilidir. Şamanlar, ruhsal yolculuklarıyla doğa ruhlarıyla iletişim kurarak toplumlarına rehberlik ederler. Şamanik ritüeller ve danslar, doğanın güçlerini anlamak ve dengeyi korumak amacıyla gerçekleştirilir. iki Mitoloji ve halk hikayeleri. Animist inançlar, birçok kültürün mitolojisi ve halk hikayelerine yansımıştır. Doğa unsurları genellikle mitolojik karakterlerle ilişkilendirilir ve bu hikayeler, insanların çevreleriyle olan etkileşimini anlamak için önemli bir kaynaktır. Animizmin modern etkileri. Günümüzde bile, animizm bazı topluluklarda ve yeni çağ hareketlerinde etkilerini sürdürmektedir. Doğaya saygı, ekolojik denge ve insanlar arasındaki derin bağlantı konularında animist felsefeler günümüzde de ilgi çekmektedir. Özellikle çevre bilincinin yükseldiği günümüzde, animizmin vurguladığı doğa ile uyumlu yaşam tarzı önemli bir referans olabilir. Sonuç olarak, animizm, insanların doğayı sadece kaynak olarak değil, aynı zamanda canlı ve bilinçli bir varlık olarak gördüğü derin köklere sahip bir inanç sistemidir. Bu perspektif, doğa ile uyumlu bir yaşam tarzını vurgular ve insanların çevreleriyle olan ilişkilerini anlamak için farklı bir pencere sunar. Bu videoda sizlere animizm kavramı hakkında kısaca bilgi vermeye çalıştık. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Bilgiyle kalın.